Arkadaşlar yine merhaba. Ee, diğer tekeri söktüm. İkinci videoyu e, aslında devam ettirecektim ama e, ayrı bir şey çekmek istedim. Sağ tarafı da söktüm. E, bir de bunu boyayalım bakalım. Yine ben bunu iki tane bijon sıkıp çevirmek istiyorum. Altında boyasız yer kalmasını istiyorum. Hemen iki tane bijon sıkıp çeviriyorum. Şimdi bir on beş dakika kurumayı bekleyelim. on beş dakika sonra ikinci kata atalım. Arkadaşlar yine merhaba. on beş dakikamız oldu. E, muhtemelen kurudu. İkinci katı atıp bırakacağım. Bu kadar yeter sanırım. Gayet de güzel oldu. Beğenirseniz kanalda abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkürler.